Balıkesir İl Kongremizin partimizi yerelde ve genelde iktidara taşıyacak ivmelenmeyi sağlamasını ümit ediyor. Üstün gayret ve fedakarlıkla görev almış il başkanımız ve il yöneticilerimize teşekkür ediyor. Seçilecek başkan ve yönetimde şimdiden görevlerinde başarılar diliyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında gerçekleşen seçimleri kazanamamış olmanın mahcubiyeti içerisindeyiz. Partimizin içinde olduğu mevcut durumdan kurucu değerlerimize ve sosyal demokrasinin evrensel değerlerine bağlı kalarak çıkabileceğimize inanıyorum. Partimizin üzerindeki %25'lik görünmez cam tavanı tuzla buz edebilmek, örgütümüzün ve seçmenimizin yaşadığı duygusal kopuşu giderebilmek, yeniden umut olan değişimin öncülüğünü yapabilmek ve partimizi iktidar yapabilmek için çıktığımız yolda daha dikkatli dinleyecek, örgütümüzü siyasetin öznesi haline getireceğiz. Bu duygularla tüm üyelerimize en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Özgür Özel. Samsun Milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı.